Dostlar, herkese selam. Sıfır kilometre otomobil kampanyalarında Ekim ayı tam gaz devam ediyor. Dediğim gibi son çeyreğe girdik. Son çeyrekte kampanyalar arka arkaya açıklanmaya başladı. Hep söylediğim gibi bunlar reklam değildir. Bunlar markaların açıkladığı kampanyaları sizlere aktardığım haber videolarıdır. Neyse, gelelim konumuza. Volkswagen Türkiye Ekim ayında kampanyasıyla son derece iddialı olmuş durumda. Çünkü öncelikle Volkswagen Taigo modeli için Taigo'nun Life paketle D S G otomatik şanzımanlı seçeneği için önemli sayılabilecek bir kampanya başlattılar. Sadece bu versiyonda geçerli. Volkswagen Taigo Life D S G pakette üç yüz dört yüz bin T L gibi bir indirimden söz ediliyor. Bu kampanyanın bitmesi için sadece on gün kaldı. on sekiz Ekim tarihinde Volkswagen Türkiye yetkililerinin yaptığı açıklamaya göre bu kampanya sona erecek. Hani ilgisini çeken varsa Taigo ve Life paket D S G şanzımanla Volkswagen yetkili satıcılarına bir uğrayabilir. Volkswagen ayrıca küçük sınıfta yer alan modeli Polo için de yeni bir kampanya açıkladı. Uzun zamandır Volkswagen markasından böyle arka arkaya kampanyalar duymuyorduk. Volkswagen Polo'nun en ucuz versiyonu için iki yüz bin T L yüzde sıfır faizli kredi kampanyası başlattılar. En ucuz versiyon derken manuel şanzımanla satılan versiyonundan bahsediyorum. Bu versiyon için iki yüz bin T L kredi kampanyası yaptılar. Sıfır faizle sunuyorlar. Ayrıca B D D K kuralları gereği bireysel müşteriler bu kredileri kullanamıyordur ama şöyle bir açıklama da yapmışlar. kırk sekiz aya varan vadede beş yüz bin T L'ye yüzde üç virgül on dört faiz oranı, yedi yüz elli bin T L'ye yüzde üç virgül otuz üç faiz oranı ve dokuz yüz elli bin T L'ye yüzde üç virgül kırk faiz oranı demişler. Eğer ki vergi levhası varsa bu, e, kredi limitlerinden de yararlanabilirsiniz. dokuz yüz elli bin T L kırk sekiz ay yüzde üç virgül kırk faiz oranı dikkat çekici görünüyor. otuz bir Ekim tarihinde sona erecekmiş bu kampanya. Dediğim gibi Polo'nun en boş, en ucuz olan versiyonu için yapılmış durumda. Ama şirketlerin ilgisini, belki de hani bireysel kullanıcının da ilgisini çekebilecek bir kampanya olmuş durumda. Bu kampanyayı şöyle duyurmuşlar. Polo şimdi Ekim ayına özel iki yüz bin T L'ye on iki ay vade ve yüzde sıfır faiz oranıyla Volkswagen yetkili satıcılarında satışa sunuldu. Dediğim gibi Volkswagen hem Polo için hem de Taigo için kampanya yapmış durumda. Bu iki versiyonda bu modellerin en ucuz seçenekleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.